Bunların yerlerini böyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Çamurda. Bakın ayaklarım zor çıkıyor. Çizmeler topraktan. Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine günlerden hafta sonu cumartesi arkadaşlar. Bu videomu pazartesi ya da perşembe yayınlıyorum. Ben hafta sonları gelebildiğim için videoyu çekiyorum. Ve pazartesi ya da perşembeye koyuyorum arkadaşlar videomu. Burası Kastamonu Taşköprü Afşar Köyü. Özellikle vurguluyorum çünkü Afşar, yani Afşar, Avşar değil arkadaşlar. Afşar köyümüz başka yerlerde de varmış. Kastamonu Taşköprü'nün köyü. Şirin bir köyü arkadaşlar burası. Drone'la da havadan çektim. Onu da ilerleyen zamanlarda koyacağım köyümüzün havadan çekilişi, tarlalarımızın, arazilerimizin hepsi var. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bunu defalarca söylüyorum. Söylememin sebebi de şu. %80 küsürü abone olmadan izliyor. Ücretli sanıyorlar. Hayır arkadaşlar, ücretsiz. Videoyu izledikten sonra abone ol tuşuna, bir de beğen tuşuna, videoyu beğenirseniz yoruma, yorum bırakırsanız sevinirim. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bugün traktörle sulama yapacağız. Bazı yerlerimizde vana çalışmıyor. Şu şimdi bakın arkamda gördüğümüz yer üst taraf dediğimiz orası vana ile çalışıyor arkadaşlar. Oranın suyunu açtık. Şu anda abimle ikimiz varız. Oranı sulanıyor. Burasını da traktörle sulayacağız. Mazotla yani mazot artık yapacak bir şey yok çünkü kuruyor. Bu son su olabilir. Bundan sonraki videom biçim videosu da olabilir. Bir su daha verebiliriz. Tam bilemiyorum arkadaşlar. Ne diyoruz? Haydi videoya diyoruz. Burası Karadere Sulama Barajı'ndan gelen ana kanal arkadaşlar. Ana kanal olduğu için bizim tarlamızda tanzik yok. Büyük tarlamızda burası 55 dekar arkadaşlar. Onun için biz de traktörümüzle suluyoruz bunu. Bakın.
Traktörümüzün arkasına takılan markasını da söyleyeyim. Kocamaz marka santrifüj arkadaşlar. İki kademeli bu. Önceki alıcımızın borusu kırıldı. Bunu yeni aldık. Bunu buraya atıyoruz. Traktörümüzde çalıştırıyoruz. Traktörümüzde yakıt cimrisi olarak bilinen Massey 135'lik Ferguson arkadaşlar. Gerçekten de yakıt dostu. Akşama kadar suluyoruz. Bir depoya gidiyor. Büyük traktörlerle sulasak mazot yetmez. Baraj kanallarında çalışan görevlileri sordum arkadaşlar. Yukarı kanala kaç gün su verilecekti? 3 gün verilecekmiş. Abim de su tabancasına gitti. Köyde bir eksik getirmişiz. Onu almaya gitti. Artık traktörümüzü biraz sonra çalıştıracağız. Ya Allah bismillah dedik, başladık arkadaşlar. Yağmurlama tabancalarının adı, markası Spiker marka arkadaşlar. Bir izleyicimiz, hemşerimiz Spiker'den başkası atmıyor mu diyor. İzleyicilerimiz merak ediyor, soruyor markası ne su tabancasının diye. Ben de onun için söylüyorum. Hiçbir firmanın, markanın, hiçbir şeyin sponsoru değilim arkadaşlar ben. Hiç kimseden de para almıyorum. Onun için burada marka belirtmekte hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü bilgilenmek istiyor arkadaşlarımız. Neden atmasın başka, Spiker'den başka, ama benim kullandığım su tabancası Spiker marka arkadaşlar. Burası da vanadan gelen suyun olduğu yer arkadaşlar. Bakın o taraf yandı. Su olmadığından. Şu anda iki kademeli Kocamaz marka santrifüjümüz 5 tane Spiker marka su tabancasını çeviriyor arkadaşlar. Maşallah. Dediğim gibi az önce hiçbir markanın sponsoru değilim. Hiç kimseden de para almıyorum. Sadece takipçilerimi, izleyicilerimin bilgilenmesi için marka söylüyorum arkadaşlar. Yoksa markayla falan benim bir işim yok.
Burası bu kanaldan yoldan attığın 55 dekar arkadaşlar. 55 dönüm dekar. Eskiden dönüm derdik, artık dekar deniyormuş. Arkadaşımızın birisi uyardı beni. Burası da yukarısı da 6 dönüm 6 dekar. Yani bu 61-62 falan şu anda burası. Bu yol ve kanal da bizimdi arkadaşlar. Önceki videolarımda söylemiştim. Devlet istimlak etti buraları. Bakın bayağı bir yer gitti. 65 dönüm falan vardı burası. 65 dekar. Artık belki bu son su olabilir. Bilemiyorum. Anlaştığımız kişi biçmeye gelirse son su olur. Biçmeye gelmezse, biraz daha geç gelirse kurumasın mısırlar diye bir su daha verebiliriz belki. Bugün abimle ikimiz varız. Oğlum ve yeğenim yok. Tabancaların ayarlarını yapıyor bakın arkadaşlar. O baştakilerin yarması biraz yok gibi, ayarlayamadım ben onlara, bakar mısın? Yarma dediğimiz şey şu anda şunu yaptığı şey arkadaşlar, bakın. Bu uzağa atıyor. Bakın şimdi. Evet, bunu yaptığı zaman yakınlarında atıyor. Oralarda suluyor. Buna yarma diyorlarmış. Ben de yeni öğrendim abimden. Ben de bilmiyordum. Şemsiyemizi açmış abim. Alıcımız bu şekilde arkadaşlar. Bakın.
Arkası da orada. Kocamaz marka. Traktörümüz de bu. İnsan dostu diyelim artık. Bu devirde Massey Ferguson, mazotu koklayan traktör anlamına geliyor. Öbür tarafa doğru sizinle gidelim arkadaşlar. Bakalım mısırlarımız nasıl? Büyümüş mü? Düşüyordum. Bak. Tarla komşunun çift sürmüş. Yürünmüyor. Mısırlarımız somak çıkartmış ama işleri olmuş mu? Geçen hafta baktım olmamıştı. Sınırda otlu. Altında ne olup olmadığını bilmediğim için pek sınırdan da gitmiyorum. Evet. Buradan yol bıraktık. Boruları toplayacağımız zaman burayı topluyoruz. Traktörle gireriz diye ama bilmiyorum girebilir miyiz? 2,5 metre vardır aşağı yukarı arkadaşlar. Şöyle bir ortadan yol bulsak da gitsek. İki somak, üç somak bazıları. Somak dediğim bu mısırlar arkadaşlar, şunlar. Genelde iki tane olmuş. Burası çamur. Evet, yol burası da.
Abi buraları sulamış. İçine gidebileceğiz mi? Bakalım. Su oldu mu ot doluyor arkadaşlar. Bunun içinde insan kayboluyor. Yırtıcı hayvan falan da olur. Bakın boyum bayağı bir geçmiş. Şöyle göstermek amaçlı ön kamerayı açtım. Bir tanesinin somağını açalım bakalım arkadaşlar. Mısır var mı yok mu? Olmuş mu olmamış mı? Bunu açalım. Şunu açalım. Sizinle beraber. Daha benim gördüğüm süt. Evet. Daha süt arkadaşlar. Başkasını açmaya gerek var mı? Artık dibinden dibinden sararmaya başlamış. Biçim zamanı geliyor. Bir tane daha bulalım, açalım. Burada püskülleri kuruyanlara bakıyorum özellikle onlar. Püskül dedim de şu. Daha süt bakın arkadaşlar, bakın. Görünürse şöyle patlatıyorum bakın buradan. Daha süt. Olgunlaşmamış.
Bazı yerler 3 metre. Mısır'ın markasını merak edenler önceki videolarda ekim videolarına bakabilir arkadaşlar. Şu anda ben de unuttum markasını. Hangisi olduğunu abim olsaydı yanımda bilirdi de. Eylül'ün 20'si gibi falan biçilir diyorlar ama bilmiyorum. Artık ne zamana denk gelir, ne zaman biçilir. Yırtıcı hayvan sanki hiç gelmemiş. Yani domuz arkadaşlar. Yırtıcı hayvandan kastım. Ayı da geliyor bazen de. Ayı pek mısıra bir şey etmiyor. O bize zarar verir. Üzerine gelirsek, gidersek bize zarar verir arkadaşlar. Şöyle abimin yanına gidelim artık. Traktörün yanına. Su olduğu için bakın. Otlar nasıl büyümüş. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Siz değerli izleyenlerim, takipçilerim zaten abone olmuş, takip ediyorlar. Videomu izleyen arkadaşlar, lütfen abone tuşuna ve beğen tuşuna, bir de videoyu beğendiyseniz bir yorum videonun hakkında patlatırsanız beni sevindirmiş olursunuz. Hep beraber inşallah büyür gideriz. Kanalımız da büyür. Daha güzel videolar çekerim. Burası öbür tarafa doğru gidiyor da sıcak. Gidemeyeceğim oraya şimdi. Çadırın altına gidip biraz oturmam lazım. Bu videomun arasına drone'la çektiğim görüntülerden de koyabilirim arkadaşlar. Tarlayı yukarıdan da bakabilirsiniz merak edenler. Buradan niye kaçırıyor? İnşallah işte falan olmam da biçerken de gelir. Drone'la görüntü alırım.
Abim yine bir yere gidiyor. Abim emekli arkadaşlar. Emekli oldu. 4-5 sene oldu aşağı yukarı emekli olalı. Yukarıki tarlaya bakmaya gidiyor. Bu suları görmüş olduğunuz buradaki iplerden bağlayıp suyun içine atıyorum arkadaşlar, kanalın içine. Sanki buzdolabına koymuş gibi buz gibi oluyor. Aktığı için su soğuk. Onları bağlayıp şu anda kanalın içine atacağım. Susadıkça içeriz. Bunların yerlerini böyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Çamurda. Bakın ayaklarım zor çıkıyor. Çizmeler topraktan. Su tabancalarının yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Çamur bakın. Çizmeler yürünmüyor. Bu işler yorucu işler arkadaşlar. Emek vermeyince de yemek yenmiyor. Videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Burası Kastamonu Taşköprü Afşarköyü arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.